Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin Twente'yi deplasmanda 1-0 mağlup ettiği maçın ardından hem maçın değerlendirmesi hem transferdeki gelişmeler hem de takımdaki son durumla alakalı hem bilgilendirme hem de yorum içeren bir video ile karşınızdayım. İçeriği beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız ve bildirimleri açarsanız da bizi ayrıca mutlu edersiniz. Fenerbahçe 1-0 kazandı. Biraz başlangıcı özellikle Kadıköy'deki maçın çok tam tersiydi diyelim. 5-1'lik bir avantajla gitti Fenerbahçe oraya. İlk maçtan sonra çektiğim videoda hatırlayacaksınız. Dedim ki atabildiğimiz kadar atalım düşüncesiyle oynadı Fenerbahçe ve bunun önemini çok iyi gördük. Yani orada her şeyi yaptılar çok net bir şekilde. Belki de 5-1 değil de o sonlardaki 70'ten sonraki goller gelmese 4-1, 5-1 değil de 3-1 ile gidilseydi mesela çok daha sert, çok daha hakemin üzerine oynayan, çok daha hakem baskı altına almaya çalışan bir takımla karşılaşacaktı Fenerbahçe ama dakikalar ilerledikçe dirençleri kırıldı. Şimdi bazı oyuncular kulübede, bazı oyuncular sahada. Neden İsmail Kartal böyle uygulamalara gidiyor? Tabii ki bunun yanıtı çok basit. Pazar günü Ankaragücü maçını da düşünerek oynuyor. Şimdi 90 dakikada hayat bitmiyor. Özellikle sezonun bu bölümünde. Geçen sezon Jesus'la hatırlayın. Üst üste yapılan rotasyonlar ve onun verdiği doğru sonuçla Fenerbahçe Dünya Kupası arasında lider gitmişti. Sonrasında rotasyon bitince Jesus'un sihri de bozulmuştu demiştik. Şu anda İsmail Hoca zaten 5-1'i de yakaladığı için Kadıköy'de hem sakat oyuncularını daha az riske eden hem bazı kritik oyuncuları dinlendirdiği bir mücadele olarak gördü Twente'yi ve bence hedefine ulaştı. Şimdi genel olarak şöyle bir bakış açısı var. Ben sosyal medyada görüyorum. Ya İsmail Kartal bu maçı yönetemedi. İsmail Kartal yeterli olacak mı? İsmail Kartal bunu becerebilecek mi? Bak arkadaşlar şaka yapıyor, şaka yapıyor olmalısınız. Yani bunu yazanlara söylüyorum. Gerçekten inanamıyorum. Ya adam ikinci yarıdaki ilk hamlesiyle Twente'nin şeyini kesti. Oyun üstünlüğünü kesti. Sonraki hamleleri resmen Fenerbahçe'yi ele geçirdi. Fenerbahçe oyunu ele geçirdi. Yani burada abartılacak bir şey yok. İsmail Kartal'la alakalı normal teknik direktörlük görevini yaptı. Ancak bununla birlikte yani yerden yere vurulacak, eleştirilecek bir durum da yok. Lütfen rica ediyorum, daha sezonun başında İsmail Kartal yeterli mi falan filan işlerine girmeyin. Hiç gerek yok yani. Jesus geldi, gördük ne olduğunu. Kendi hocanızı kendiniz yıpratmayın. Çok rica ediyorum. Bir bu. İki. Şimdi öyle bir hava var ki sanki Twente tek kale top oynamış. Fenerbahçe'de işte Allah vere kazanmış yani. Allah yardım etmiş kazanmış. Böyle bir durum yok arkadaşlar. Maçın istatistiklerini okursanız, maçın gidişatını okursanız böyle bir durum olmadığını çok net bir şekilde gözlemlersiniz. Fenerbahçe maça kötü başladı.
İlk iki arka arkaya 4 dakikada iki tane pozisyon verdi. Yani %100 net gollük pozisyon diyemem ama pozisyon verdi. Sonrasında Fenerbahçe'nin biraz daha oyun merkezinde kendi kalesine yakın kurduğu, Twente'nin de risk aldığı bir oyun oynandı ilk 45 dakikada. Fenerbahçe 5 tane sarı kart gördü. Yalnız bu 5 sarı kartın veya şöyle söyleyeyim, Twente'nin görmediği kartların temel sebebinin ben oyunla alakalı olduğunu düşünmüyorum. İtalyan hakem ev sahibi avantajını çok çok iyi kullandırdı Twente'ye. Twente de bunun farkında olarak işte Osayi Samuel'in ayakkabısını sahanın dışına atma küstahlığına kadar giden, işte Becao'ya böyle Becao dokununca kendini yere atmaya kadar giden her şeyi yaptı. Ve Fenerbahçe ilk yarıda çok verimli. Buna rağmen Tadic'in bir pozisyonu var, hatırlayın. Yani biraz kaleci şansı var orada da. İyi bir refleks tabii. Ama Tadic onu gol yapsa buna rağmen <laughs> Fenerbahçe 1-0 önde gidiyordu. İkinci yarıda bu arada şunu söyleyeyim. Yani ilk yarıda tabii ki sadece hakem vesaire değil. Yani 3 tane oyuncunun gününde olmaması, hazır olmaması Fenerbahçe'yi zor durumda bıraktı. Kim bu 3 tane isim? Bir Tadic. Hiç top tutamadı ileride. Yani ondan bekliyorduk. İşte Dzeko zaman zaman ona yaklaştı, onun ağlar yapmaya çalıştı. Fark ettiyseniz bunları çoğuna yanıt veremedi. Kötü bir günündeydi. İki, Cengiz Ünder kesinlikle hazır değil. Daha şu anda önünde bir süre olduğu çok net gözlemleniyor. Çünkü hem takım savunmasında hem de top ayağına geldiğinde şu anda çok katkı veremedi. Ki zaten 45. dakikada oyundan alındı. Ve tabii ki orta sahada Fred'le İsmail'in bana kalırsa fena olmayan oyununa Mert Hakan ayak uyduramadı. Orada da Fenerbahçe eksik kaldı. Yani bu noktada bu üç oyuncunun bekleneni yapamamış olması, topu ileride tutamamış olması Twente'nin baskısının dakikalar ilerledikçe artmasına sebep oldu ilk yarıda. İkinci yarıda Cengiz Ünder King değişikliği önce. King'i sola attı, Tadic'i sağa koydu. Bir nebze kırdı. Bu arada iki tane topları direkten döndü. Onu da söyleyeyim. Orada da şans yani. Artık free kick vurdu adam. Bir tanesinde de ceza sahasına yakın bir mesafeden Oosterwolde'nin hatasıydı o da. Bir plase. Yani offside mi değil mi bilmiyorum. Tam göremedik tekrarını. Bir tane de Oosterwolde'nin orada hatası. Ve ikinci yarıda da aslında 60'a kadar yine bir Twente baskısı vardı. Ama daha azalmıştı baskı. Yani Fenerbahçe daha oyuna ortak olmuştu. 60'tan sonra da Szymański, İrfan Can hamleleri, Tadic'le Mert Hakan oyundan alınması bence %100 doğru tespit yaptı İsmail Hoca. Ve değişikliklerinden de çok güzel verim aldı ki zaten o değişikliklerden biri Joshua King insanüstü. İnsanüstü bir top taşımayla, yani 70 metre civarı diye tahmin ediyorum. Penaltıyı aldırdı. Edin Dzeko da penaltıyı gole çevirdi ve Fenerbahçe maçı kazandı. Böyle maçlar oynayacaksınız. Rakibin daha fazla üzerinize geldiği, rakibin daha fazla mücadelede üstün olduğu, topla oynadığı maçlar oynayacaksınız ama bu maç o maç değil, onu çok net söyleyeyim. Ne pas sayısında çok büyük üstünlükleri var, ne kaleyi bulan şut sayısında. Bak size okuyayım birkaç tane istatistik. Fenerbahçe bir kere isabetsiz şutu yok. 5 şut, 5'i de isabetli. Twente'nin 3 tane isabetli şutu var. Hadi 2 tane direkten döndü. Onları da isabetli sanın 5. 5 tane şutu var. Tehlikeli diyebileceğimiz. Rakip ceza sahasında topla buluşma. Çok büyük baskı kuran takım ne yapar? Bir 30-40 kere rakip ceza sahasında topla buluşur değil mi? 19 kez buluşmuş. Fenerbahçe 15 kez buluşmuş. İkili mücadelede Fenerbahçe'nin üstünlüğü var. İkili mücadelelerde 47-43. Hava topunda Fenerbahçe'nin üstünlüğü var. Ve orta sahada top kazanma konusunda İsmail Yüksek ve Fred sakatlandı bu arada, İsmail geçmiş olsun ki zaten sakatlıktan çıkmıştı. Geçmiş olsun. Ve Fred'in çok bariz göze çarpan bir üstünlüğü var. Yani kısacası o önde top tutamama sıkıntısı dolayısıyla Twente bir baskı oluşturdu gibi bir hava var ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Fenerbahçe gayet bilinçli bir şekilde oynadı. İkinci yarıda da hamlelerle maçı çözdü. King gerçekten kafa karıştırıyor. <laughs> Yani böyle tweetler gördüm. Şimdi hani 6 numara transferi yapılacak, bir sürü bir sürü durum var ama şunu söyleyeceğim. Morelos, hani onlara geleceğiz ayrıca. Morelos mu King mi? İsmail Hoca'nın tarzına Morelos daha fazla uyuyor ama bana kalırsa King çok oyunu çeşitlendirebilen bir oyuncu. Yani maç devamlılığı kazanması halinde Fenerbahçe'yi çok fazla şey kazandırabilecek bir oyuncu ki hatırlayın. Geçen sezonun başında sakatlanana kadar, yani o milli takım arasına kadar müthiş gidiyordu. Eğer sakatlık yaşamazsa, biraz daha kendini bu sakatlıklardan sakınmayı başarırsa ben Fenerbahçe'nin King'den vazgeçmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hücumun her alanında kullanabiliyorsunuz. Çok yetenekli bir oyuncu. Sonradan giren Djiku ile alakalı da bir şeyler söylemek istiyorum. Mesela İsmail Yüksek sakatlandı. Yani her şerde bir hayır vardır. Şu anda Bartu Elmas ve İsmail dışında orada bir 6 numara yok. Djiku'nun 6 numara performansını ben çok beğendim. Mesela Ankaragücü deplasmanında denenebilir, kullanılabilir. Djiku çok sakin topla. Bir de fiziksel üstünlüğü de var. Yani çok iyi sıçrayan bir oyuncu, kolay kolay hava topu vermiyor ve yürekli bir oyuncu. Ankaragücü maçında mesela İsmail yoksa şayet denenebilir. En azından denenebilir şeyde. 6 numara pozisyonunda. Mutlaka İsmail Hoca düşünüyordur bunu. Maçın tabii geneline bir yorum yapacak olursam maçın bence yani King ekstra bir performans. Hem ikinci yarıda girmesi hem de maça damga vurması, golü getiren dribbling yapması ve o driblingin inanılmaz bir dribbling olması. Bu yüzden King'i seçtim ama bence Becao da müthiş oynadı. Ve gerçekten yıllar sonra Fenerbahçe'nin aradığı stoper Dedirtti. Fiziksel olarak bir kere herhangi bir rakibin Becao'ya üstünlük kurma şansı yok. Yani dünya üzerinde Haaland falan dışında, böyle çok insanüstü santrforlar dışında müthiş bir oyuncu. Topla ilişkileri konusunda çok %100 işte ne bileyim bir Attila Szalai ya da ayağını iyi kullanan böyle çok net bir stoper olmamakla birlikte çok da hani ayağı kötü diyemem. Biraz tabii ona güvenmeyeceksiniz. Yani oyunu kurarken çok Becao'ya güvenmeyeceksiniz. Orada bence Djiku tamamlayıcı olacak. Djiku o anlamda daha başarılı bir oyuncu. Becao Djiku ikilisinin çok değerli bir ikili olabileceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin ilerleyen haftalarında, milli aradan sonra özellikle. Becao'yu da ifade etmiş olayım. Bazı detaylar var. Yani mesela Ryan Kent'in hiç süre almaması gibi. Yani sorun var, problem var filan demiyorum da İsmail Hoca'nın ben tarzını çok iyi bildiğim için. İsmail Hoca şimdi kendine göre iyi durumda olanı oynatır. Yani en iyisi sahada olmaya hak eden hangisi ise genel olarak onu oynatır. Şimdi King gidecek gibi gözüküyor, Ryan Kent kalacak gibi gözüküyor. Demek ki hoca o gün King'in profilinin o maça daha uygun olduğunu düşündüğü için King'i kullanıyor. Ryan Kent'le alakalı ben bir ön yargısının, bir şeyin olacağını düşünmüyorum ama ya çok da böyle İsmail Kartal düzenine uyan bir oyuncu izlenimi vermedi şu ana kadar. Yani şöyle vermedi. Hani hocanın kullanım tarzından bunu söylüyorum. Mesela bu bir maç kullan Mert şey maçında, Twente ilk maçını kullandı. 45'te oyunu aldı mesela. Oyundan aldı mesela Mert Müldür'le birlikte. Ryan Kent biraz daha pas oyununa yatkın olması lazım. Çünkü İsmail Hoca onu istiyor. Önde topu tutalım. Orada atağı olgunlaştıralım, pozisyona girelim. Yani Ryan Kent daha o İngiliz futbolu, hani gittili geldili futbola uygun bir oyuncu gibi gözüküyor. Bu nedenle çok bu sezon çok süreler almazsa, yani çok şaşırtıcı süreler almazsa da ben büyük sürpriz yaşamayacağım. Çünkü dediğim gibi bazı maçlar için uygun olabilir. Yani deplasmanda kendi sahanda daha fazla bulunacağım maçlarda kullanılabilir. Mesela bu maç uygundu bana kalırsa ama demek ki İsmail Hoca yeterli görmedi bu maç içinde. Batshuayi'nin süre almadığını biliyoruz. Batshuayi bu maçtan sonra ayrılacak deniyordu. Ancak bu arada transfer bölümüne de geçmiş olayım. Ancak Nottingham Forest kulübüyle anlaşma sağlanamadı. Fenerbahçe anlaşma sağlayamadı. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ve bu nedenle Batshuayi'nin Nottingham Forest'a gidişi olmadı. Batshuayi şu anda yani işte 31 Ağustos gecesi itibariyle halen Fenerbahçe'nin oyuncusu. İşte İngiltere'de birazdan bitiyor transfer. Artık çok büyük bir sürpriz olmazsa orası kapanıyor. Avrupa'nın büyük bölümü kapanıyor. Ve Batshuayi için artık tek seçenek kalıyor. Ya da birkaç seçenek diyelim ama en güçlü seçenek olarak Suudi Arabistan'ı söyleyebiliriz. Bu kadar ayrılmak istiyorsa Suudi Arabistan ihtimalini düşünmek zorunda. Batshuayi ayrılmazsa ne olur? Batshuayi ayrılmazsa Morelos transferi gerçekleşmeyecek arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ve bunun ötesinde tabii ki Miguel Crespo. Dün size evrakların, yani transfer tamamlandı denildi menajeri tarafından. Anlaşma tamam denildi Genoa ile. Ancak ben kulübe sorduğumda dün bu videoyu çekerken, dünkü videoyu çekmeden hemen önce ısrarla bana evrak gelmedi. Transferin tamamlandığına dair bize bir bilgi ulaşmadı. Ve bu nedenle şu anda Crespo'nun Genoa'ya transferiyle alakalı bir durum söz konusu değil demişlerdi. Keza zaten birkaç saat sonra İtalyan medyasından çıkan haberler Berkan Kutlu'nun Genoa'ya transferi söz konusu oldu ve Crespo'nun Genoa ile olan görüşmeleri sonlandırıldı. Crespo Genoa ihtimali de ortadan kalktı arkadaşlar. Fulham bir 6 numara arıyor. Birkaç Portekizli oyuncu yazılmış. Crespo da bunların içerisinde. Ancak Crespo'nun menajeri görüşmelerin devam etmesine rağmen henüz somut bir gelişme olmadığını ifade edelim. Florentino mesela yazılan oyunculardan bir tanesi. Benfica'nın 6 numarası biliyorsunuz. Florentino yazılıyor Fulham'a ama mesela Crespo da yazılıyor. Crespo aslında tam da 6 numara değil, yani 6-8 gibi ama genelde 6 numarada da bence daha başarılı oluyor. Florentino'yu Benfica'nın satmama kararını öğrendim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe ile adı geçti. Farkındaysanız birkaç haberde gördük. Hatta bana da soru olarak yazmışsınız Florentino'nun ihtimali var mı diye. Benfica satmaktan vazgeçti oyuncuyu. Yani çok memnun olunan bir oyuncu değil Benfica'da. Ama daha bazı birkaç genç oyuncuyla ilgilenmişler. O transferleri gerçekleştiremedikleri için Florentino'nun takımda kalmasına karar verdi Benfica. Ve bu nedenle de Fenerbahçe'ye transfer ihtimali yok arkadaşlar. Peki bu kadar o yok bu yok dedin. 6 numarada neler olacak kardeşim diyebilirsiniz. Ben artık tamam her sürprize açığım. Yani bugün Portekiz'den de gelebilir. Hani herkes İngiltere'ye yoğunlaştı da İngiltere'den inşallah keşke o adaylardan biri gelse yani. İşte Partey'ler, Højbjerg'ler keşke onlardan biri gelse de. Ama herkes oraya odaklandı. Mesela Portekiz'den haberler çıkıyor. Al Musrati, Florentino. İşte Norveçli menajer Fenerbahçe'ye Molde'den oyuncu öneriyor. Efendim birkaç Ülkede sanki görüşmeler devam ediyor gibi. Ben açık konuşayım, somut bir isme ulaşamıyorum arkadaşlar henüz an itibariyle. Ama şu anda yoğun bir çalışma olduğunu, yoğun bir çaba olduğunu ve Fenerbahçe'nin bir 6 numarayı mutlak ve mutlak kadrosuna katacağını, en azından 4 Eylül'e kadar mutlak ve mutlak kadrosuna katacağını söyleyebilirim. İnsanları beklentiye sokmak istemiyorum. Genel olarak hep çok iyi bir oyuncu alınacağına dair yorumlar, ifadeler söyleniyor. Yani bana en azından söylenenler bunlar. Umuyorum da o iyi oyunculardan biri, yani gerçekten çok tamamlayıcı bir parça olur. 6 numaraya üst kalite bir oyuncunun gelmesi Fenerbahçe takımına çok güç katar. Umuyorum da öyle olur ama şu ana kadar somutlaşmış diyebileceğim ve şu anda biliyorsunuz yani bitiyor artık transfer Avrupa'da. Bundan sonra artık kartlar yeniden dağıtılma durumu söz konusu. Bir kısmı Suudi Arabistan'a gidecek. İşte orada dışarıda kalan oyuncuların bir kısmı, yani bizim Batshuayi gibi mesela gitme ihtimali olabilir. Bir kısmı da Türkiye Ligi için fırsat olacak. Bakalım Galatasaray'da benzer işte 8 numara pozisyonu için oyuncu arıyor. Fenerbahçe 6 numara için arıyor. Beşiktaş stoper için arıyor. Trabzonspor santrfor arıyor. Orta saha arıyor. Birçok kulübümüz bu 1-4 Eylül, yani Trabzon Avrupa'da olmadığı için hani milli arada yılı değerlendirebilir ama Avrupa kadrosuna yazabilmeniz için 3 günlük bir süre var. 3-4 günlük bir süre var. O süreçte Fenerbahçe'nin 6 numara transferini tamamlayacağını düşünüyorum. Yarın asist analizde olacağım. Orada inşallah yeni gelişmeler olursa sizlerle birlikte olacağız. Orada da bilgileri paylaşacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için kanala abone olmayı, içeriği beğenmeyi unutmayın lütfen ve tabii ki bildirimleri açın. İyi akşamlar.